Nihat Kaya'nın en çok sevdiği antrenman prensibi ne? Ne yapıyorsun?
Dorian Yates kafasındayım.
Değil mi? Evet.
Dorian Yates kafasındayım. Aslında bu konu uzar abi. Yani sen de sen ya günümüzün bu ben antrenmanlarına baktıkça üzülüyorum.
Uzar tabii. Evet.
Yani bu konuda anlatacak çok şey var ama çok da anlatacak bir şey de yok aslında. <laughs> Dorian boş birçok şeyi. Dorian Yates kafasında bir adamım.
Evet.
Kısa antrenmanın her zaman uzun vadede profesyonel vücut geliştirmeci yapabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Bir profesyonel antrenman bence kiloyla değil, sistemle değil, süpersetle değil, tekrarın kalitesiyle olur bence. Halihazırdaki yapmış olduğum kilolarla çok daha profesyonel tekrarlar yapma peşindeyim şu anda. Buna odaklanıyorum. Antrenmanımın da bir saati geçmemesine çalışıyorum. Yani bacak antrenmanım bir saat sürer genelde. Split yaptığım için de mecbur yine bir saate geliyor. Şöyle işte göğüs, kol vesaire.
Hı hı.
Yine bir göğüs antrenmanım ortalama otuz beş dakikada bitiyor. Her zaman kısa antrenmandan yanayım. Antrenmanı sert yapmayanın da profesyonel siklette bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.